İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Bugün videoya bir soruyla başlamak istedim. Sen kimsin? Evet, insanın varoluşun başından beri sorduğu en derin sorulardan biridir bu. Ben kimim? İnsan hep buna cevap aramıştır ve hep kendini tanımayı seçmiştir. Kendini araştırmıştır. Ve sen kimsin sorusuna genellikle çoğumuz ilk olarak ismini söyler. Ben Atilla ve peşine de ikinci olarak da şu anda yaptığı iş ile kendini tanımlar. Ben doktorum, ben mühendisim gibi. Oysa bunların hiçbiri seni tanımlamaya yetmez. Sen kimsin sorusuna cevap vermek her zaman zor olmuştur. Çünkü ne cevap verirsen ver, aslında bunların seni tanımlamadığını içten içe bilirsin. Bütün bu meslekler ve bu isim, bu kimlik sen değilsindir. Bunlar sonsuz öz olan senin içinde beliren rollerdir. Bunların hepsi senin tarafından oynanmayı seçmiş rollerdir. Bunlar ruhunun izlemeyi ve oynamayı seçtiği yolculuktur. Sen doktor değilsindir, sen Ahmet değilsindir, sen Ayşe değilsindir. Bunların hepsi sadece bir roldür. Jim Carrey bir konuşmasında kendisini role çok verdiğinde ortaya yeni bir karakter çıktığını ve aslında çıkan her karakterin çok gerçekçi olduğunu ve bir süre bu duyguyla oynadıktan sonra peki Jim Carrey kim? Yani Jim Carrey'nin de diğer oynadığı bütün karakterler gibi uçucu olduğunu fark ettiğini söyler. Yani bu hayatta bizim kendimizi tanımladığımız bu beden, bu zihin, bu isim, meslek her ne olursa olsun ben buyum dediğin her şey aslında senin sonsuz özünün oynamak için var olduğu bir roldür. Tiyatrodaki ya da filmdeki bir aktörden, bir aktristen farksızdır. Hepsi bir roldür. Senin aynada gördüğün ve bu benim dediğin şey sadece senin içinde beliren bir görüntüden ibarettir. Kişilik ya da buna ego denebilir. Bu senin özünle arandaki en büyük perdedir ve bu hayattaki en büyük illüzyondur. Tüm bu dünyanın gerçek algılanmasını ve senin tüm bu gördüğün her şeyden ayrı bir birey olduğun fikri işte bu kişilik algısından kaynaklanır. Özünde kişilik dediğimiz şey, yani senin burada karakter olarak belirttiğin şey sadece bir rolden ibarettir.
Sonsuz bilinç, sonsuz sevgi olan Tanrı, sonsuz merakla bir hayal kurar ve belli roller şeklinde ifade bularak, yani belli rollere bürünerek bir filmi deneyimler. Ve işte senin bu hayatta ben buyum dediğin çoğu şey özünde sadece bir rolden ibarettir. Ne sana verilmiş isim, ne yaptığın şeyler, ne de şu an bulunduğun iş, hiçbiri seni tanımlamaya yetmez. Aynada gördüğün beden seni tanımlamaya yetmez. Düşüncelerin seni tanımlamaya yetmez. Zihnin seni tanımlamaya yetmez. Çünkü gördüğün bu beden, zihin, duygular hepsi sonsuz öz olan, sonsuz bilinç olan senin içinde beliren film kareleridir. Ve bunların hepsi senin oynamayı seçtiğin rollerdir. Bunların hepsi değişen dönüşen rollerdir. Ve eğer sen kendini bir kişi zannedersen ve işte egoya tutunur, egosal zihinden bakarsan, bu hayatta da sürekli olarak değişen ve dönüşen duygu halleri deneyimler ve kendini bunlarla özdeşleştirdiğinde de kendini sıkıntıya sürüklersin. Egosal zihinden bakıldığında ve kendini bir kişi, bir birey zannettiğinde, şu an bulunduğun bu role, bu karaktere gerçekmiş gibi tutunduğunda sürekli olarak dualiteyi deneyimlersin. Egosal zihinle bakıldığında bir gün iyi hissedebilirsin ve bir günde çok kötü hissedebilirsin. Oysa bunların hepsi senin oynamayı seçtiğin rollerdir ve bunların hiçbiri senin özüne dokunamaz. Bu hayattaki hiçbir şey sana dokunamaz, seni incitemez. Çünkü bu hayat senin içinde belirendir. Fakat sen kendini bir birey zannedersen bu hayatın içinde senin savrulduğun illüzyonuna kapılabilirsin. Bu tamamen bir illüzyondur. Bu hayat senin içinde belirir ve bu senin rüyandır, bu senin hayalindir. Bu senin bir role girerek oynamayı istediğin filmdir. Bu benim dediğin her şey özünde sadece basit bir rolden ibarettir. Aynada gördüğün güzellik son derece güzel yaratılmıştır. Fakat özünde bir film karesinden ibarettir. Bunları eğer zihinle dinlersen bu sarsıcı gelebilir, hatta kaçma isteği uyandırabilir. Ama eğer kalbinle dinlersen bu sana sonsuz hissettirecektir. Çünkü hakikat budur. Sen sonsuzsundur. Tüm bu etiketlerden arındığında ve bu kişilik illüzyonunu bıraktığında gördüğün her şeyin sen olduğu hissi içinde canlanır ve sonsuzluğu burada deneyimlersin. Ve işte o zaman oynadığın bu rol, Ve bu isimler ve yaptığın iş her neyse senin oyunun haline dönüşür. Senin eğlenceyle oynadığın bir oyuna, senin izlemekten zevk aldığın bir filme, senin kurmaktan zevk aldığın bir hayale dönüşür. Ve sen bunu yaptığında artık senin için hiçbir şey sıkıntı olmaz. Çünkü gördüğün hiçbir şeyin sana dokunamayacağını, senin tüm bu görünenin ötesinde var olan sonsuzluk olduğunun idrakinde yaşarsın. Kişilik illüzyonu bırakıldığında, yani kendini bir birey, bir kişi zannetmeyi, kendini oynadığın karakter, kendini oynadığın rol zannetmeyi bıraktığında rol sona ermez. Aksine keyifli bir hal alır. Oysa kendini rol zannettiğinde bu bir yanılsamadır. Bu bir oyuncunun dilenciyi oynayıp kendini dilenci zannedip sonsuz büyüklükte bir sarayı varken sokakta yaşamasına benzer. Çünkü sen özünde oynadığın rol değilsindir. Eğer kendini gördüğün şeyle ve oynadığın şeye kaptırdıysan ve gördüğün her şeye tutunduysan, bütün bunları bırakmak ve ben bu değilim demek gerçekten zorlayıcı gelebilir ama zorlayıcı gelen şey yine egonun kendisidir. Bunu zorlayıcı hisseden şey yine egodur. O halde kendine sorman gereken en temel soru ben kimim olacaktır. Hayatını bu kim, ben kimimle yaşarsan ego bir süre sonra çözülmeye başlayacaktır. Egoyu yenmen ya da kurtulman gereken bir şey değildir. Egodan kurtulma çabası yine egonun kendinin düşüncesidir. Egoyu yenmeye çalışan şey yine egonun kendisidir. Orada onu yenmeye çalışan şey yine bir kişidir. Sen bir kişi değilsindir. Sen her şeyi var eden o sonsuz bilinçsindir. Her şey senin içinde var olur. Her şey seninle var olur. Ve tüm bu güzellik senin hayalinden doğmuştur. Senin yapacağın şey bir şeyden kurtulmak değildir. Egodan kurtulmak ya da egoyu yenmeye çalışmak değildir. Çünkü temelinde bu da bir illüzyondur. Egoyu yenmeye çalışmak ateşi ateşle söndürmeye çalışmak gibidir. Ya da güneşe sırtını verip gölgeni yakalamaya çalışmak gibidir.
Ego soğana benzer. Siz soğanın bir katmanını soyarsınız ve altından bir katman daha çıkar. Sürekli olarak üstte beliren derileri soyarsınız ve alttan sürekli bir katman deri daha çıkar. Ve soğanın en dibine geldiğinizde, yani en ortaya, orada bir merkez bulamazsınız. Yine bir deri vardır ve ortada bir hiç vardır. Ego da aynen böyledir. Siz egoyu yenmeye çalıştıkça ve onun yönlerine saldırdıkça o sürekli olarak şekil değiştirerek gelecektir. Bir gün korkuyla kendini belirtir, bir gün kuşkuyla, bir gün güç tutkusuyla belirtir, bir gün çaresizlikle. O sürekli olarak form değiştirerek gelecektir. Çünkü bunu sen oynamayı seçmişsindir ve egoyu da var eden sensindir. Egodan arınmak dediğimiz şeyde yapman gereken tek şey onun illüzyon olduğunu, yani aynı soğan gibi merkezinde hiçbir şey olmadığını bilmektir. Sen egoyu yenmeye çalışır ve onun yönlerine saldırırsan o soğan kabuğunu soymaya benzer. Bu da bir yöntemdir ama uzun sürecektir. Çünkü eninde sonunda soydukça ve soydukça ve soydukça en son noktada görürsün ki ortada hiçbir şey yok. Özünde uğraştığın şey tamamen bir yanılsama, bir illüzyonmuş. Bir hayalmiş ve o hayalde sen var etmişsin. O halde senin aslında yapacağın tek şey onun bir illüzyon olduğunu bilmektir. Eğer onun illüzyon olduğunu bilirsen rol yine oynanmaya devam eder. Çünkü son derece güzeldir ve tüm bu hayal senin tarafından kurulmuştur. Bu rol senin tarafından oynanıyordur ve oynanması son derece güzeldir. Var olması son derece güzeldir. Ama artık oyun gözler önüne serilir ve sen kendini bu sınırlı olanla özdeşleştirmeyi bırakıp sadece izlemeye ve oynamaya başlarsın. Yapman gereken tek şey senin egoyu tanıman ve senin özünü tanımandır. Yaptığın her eylemde, zihninde beliren her düşüncede, hissettiğin her duyguda bu kim sorusunu sorduğunda ortaya hakiki cevap çıkacaktır. Bunu yapan bir kişi olarak mı yapıyor yoksa sonsuz öz olan ben mi yapıyor dediğinde cevap belirecektir. Çünkü sen doğru soruyu sorarsan ego da yalan söyleyemez. Çünkü doğru soruyu sorduğunda cevap hep soruyla birlikte gelir.
O halde senin yapacağın tek şey egonu tanımaktır ve onu tanıdığında ve onun da gerçek olmadığının idrakinde, farkındalığında ve bunun tetiğinde, yani tetikte kaldığında bu süreçle ego zayıflayacak ve onun bir illüzyon olduğu, onun aslında özünde yok olduğu ortaya çıkacaktır. Ve bu ortaya çıktığında işte bu hayat senin için sonsuzlukla akan, neşeyle dönüşen, senin kontrol edebildiğin bir oyuna dönüşür. O saatten sonra, o dakikadan, o andan sonra artık her şey sana hizmet etmeye başlar ve sen bu hayatın içinde son derece yüksek bir sevgiyle ve bir neşeyle var olursun. Kendini teslim ettiğinde, kendini özüne teslim ettiğinde ve bu kim sorusuyla yaşadığında, yani aslında egonu tanıdığında ve onun bir illüzyon olduğunu bildiğinde, bu bir süreç seni bir yere kadar götürecek. Sonra ruhun ipleri ele alacak ve illüzyon çözülecektir. İşte aydınlanmak, uyanmak dediğin kavram budur. Kendi sonsuzluğuna uyanmak ve tüm bu gördüğünün bir rol, bir oyun, sadece oynamayı seçtiğin bir karakter olduğunun idrakine varmaktır. Bunu yaptıktan sonra artık hayat hiçbir zaman senin için aynı olmaz, aynı akmaz. Fakat bu da yine ego için korkutucudur. Çünkü ego için bilinmezlik daima korkutucudur. Seni bir sabit bir çerçevede, senin edindiğin o karakterde tutmak isteyecektir seni. Ve orada derin bir korku gelebilir. Oysa bu da bir illüzyondur. Çünkü hakikat bilinmezlikte yatar. Sen bilinmezliğe atlama cesaretini gösterebilirsen, ondan sonra hayat senin için son derece neşe verici olur. Çünkü bilinmezliğin ötesine geçebilirsen orada gerçek neşeyle ve gerçek mutlulukla karşılaşırsın. Oysa sen kendini bir kişi zanneder ve kendini içinde dönen o sesler, egonun sesleriyle özdeşleştirirsen, neşe bir gelip bir giden olacaktır. Mutluluk bir gelip bir giden olacaktır. Çünkü onların hepsi illüzyon olan, değişen ve dönüşen olan bu hayata hizmet etmektedir ve değişip dönüşecektir.
Oysa hakiki sen değişmez olandır. Bu karakterlerin hepsi değişir. 5 sene önceki insanla sen aynı değilsindir. Belki bir saat sonraki insan da aynı olmayacaktır. Fakat içinde, en derininde değişmeyen, baki olan bir ses vardır, bir güç. İşte o Yaradan'dır ve o son derece yüksek, değişmeyen saf mutluluktur. O mutluluk hiçbir şeye bağlı değildir. Hiçbir koşula bağlı değildir. O sonsuz mutluluktur ve sen sonsuz mutluluksundur. Sen mutlu olan, sen üzülen, sen sıkılan, sen ağlayan, sen dertlenen varlık değilsindir. Bunların hepsi roldür. Senin içinde belirir, değişir ve dönüşür. Değişmeyen, dönüşmeyen, baki olan mutluluğun kendisisindir sen. Ve bu senin merkezindedir. Bu sendedir. Bu ulaşılması gerekmez. Bu başarılması gereken, bu elde edilmesi gereken bir şey değildir. Bu sensindir zaten. Sen olana ulaşman gerekmez. Tek yapman gereken sen olmayanları elemektir. Sen olmayanı tanımaktır. Ve bunu yapar, bunu pratik edersen ki yapacağın tek pratik budur. Bunu yaptığında hakiki olan sen ortaya çıkar. Ve sen bu hakikatte köklenip sen burada kaldıkça işte o zaman ruhun ipleri ele alır ve sen onunla birlikte parıldamaya başlarsın. Artık oyun senin içinde beliren olur ve tüm bu hayat eğlenceye dönüşür. Kendini bir kişi zannetmeyi ve kendini bir beden ve bir zihinle sınırlı görmeyi bıraktığında, işte o halde zihninde varsayımsal bir hayat yaşamak yerine artık saf var olanı yaşar ve onu deneyimlersin. Ve saf var olan son derece tanrısaldır ve Tanrı'nın planıdır. Dış dünya olarak algıladığına baktığın bu gözler Tanrı'nın gözleridir ve bu gözlerin ardından Tanrı bu hayatı izlemekte ve onu seninle deneyimlemektedir. Ve eğer sen onları kimlik ile, kişilik ile perdelememişsen, o gözlerden çıkan ışık baktığı her şeyi güzel kılar ve tüm var olandaki güzelliği görür. Ve sen güzelliği gördükçe daha çok güzeli yaratırsın. Çünkü artık odağın var olanın güzelliğindedir.
Bir çocuğun gözlerine bakarsanız dikkatlice orada Tanrı'yı görebilirsiniz. Çünkü o çocuğun gözleri henüz kimlik ile perdelenmemiştir. O gözlerdeki saf neşeyi, o cıvıl cıvıllığı ve o ışığı görebilirsin. Bazen yoksulluğun içinde bir çocuk görürsün. Bir tahtadan oyuncak yapmış ve son derece neşeyle oynuyor. İşte o çocuğa üzülme. O çocuktan ders al. Çünkü o çocuk senin öğretmenindir. Çünkü o çocuk henüz kendini tanımlarla perdelememiştir ve her neye bakarsa o olur. O içsel olarak odağını neye verirse, dolu dolu neyi yaşarsa o olur ve o bu hayatı neşeyle deneyimlemektedir. Dış dünya onun iç dünyasına henüz müdahale edemez. Ama ne zamanki tanımlarla zihin dolar, ne zamanki bir kimlik oluşur, işte o vakitten sonra insan katılaşır ve özüyle arasına bir perde çekilir. İşte kendini özgürlüğe açacak olan, gerçek özgürlüğü açacak olan şey bu kimliğin bir illüzyon olduğunu idrak etmektir. Gerçek özgürlük ancak kendine kurduğun bu kişilik hapishanesini terk ettiğinde belirir. Ve bu bir oyundur. Bunu sen yaratmışsındır. Ve bu illüzyonu dağıtacak olan yine sensindir ve özünde aslında son derece basittir. Son olarak Yunus'un da dediği gibi, bir ben varsa benden içeri, o halde çekil sessizliğine, bil gerçek beni. Ve Rumi'nin de dediği gibi, sen okyanusta bir damla değilsin. Sen damladaki okyanussun. Hepinizin içindeki yüceliği selamlıyorum. Sevgiler, her şey kalbinizin istekleri doğrultusunda olsun.